Merhaba arkadaşlar. 10. sınıf yazılı hazırlık soru çözümlerine devam ediyoruz. 15. soruya bakıyoruz beraber. XY3 bileşiğinde kütlece birleşme oranı 1/6 olarak verilmiş. Buna göre X2Y bileşiğindeki kütlece birleşme oranı soruluyor. Burada dikkat edeceğimiz nokta bileşikler farklı. Dolayısıyla birinci bileşikteki kütle oranını yazar isek mx bölü my oranı 1 çarpı x bölü 3 çarpı y, o da 1 bölü 6 diyoruz. Buradan düzenleme yaptığımız zaman x yerine 1, y yerine 2 yazacağız demektir. İkinci bileşikte yani x2y bileşiğindeki kütlece birleşme oranını yazar isek 2 çarpı x diyoruz. X yerine 1 yazıyoruz. 2 çarpı 1 bölü y yerine de 2 yazıyoruz. Böylece 1 bölü 1 olarak bulmuş oluyoruz. 16. soruyla devam ediyoruz. Katlı oranlar kanunuyla ilgili bir soru. Buradan hemen bir düzeltme yapalım. <clears throat> Evet. Şimdi tekrar buradan baktığımızda x'leri eşitliyoruz. Formüllerde de x'leri eşitliyoruz. Y'lere bakalım şimdi. 4 çarpı 9 bölü 9 çarpı 5 diyoruz. Eşittir. Y'lerin oranı 2A bölü B diyoruz. Hemen sadeleştirmelerimizi yaptığımızda evet 9'lar gider. 4 ile 2 sadeleşir. Burada 2 kalır. Demek ki A yerine B, A yerine 2, B yerine de 5 yazıyoruz. Yani bileşiğin formülü x2, Y5 olarak bulunmuş olur. 17. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Yine X, Y3 bileşiğinin kütlece %40'ı X'miş. O zaman %60'ı da Y'dir diyeceğiz. Dikkat edin yine bileşikler birbirinden farklı. Hemen birinci bileşik için X, Y3 bileşiğinde kütlece birleşme oranını yazar isek mx bölü my oranı 40'a 60 diyoruz. Sadeleştirdiğimizde 2 bölü 3 olur. Bu da eşittir x bölü 3y diyoruz. Buradan 3'ler birbirini götürür. Burada 1 kalır. Dolayısıyla x yerine 2 yazacağız. Y yerine de 1 yazacağız. İkinci bileşiğimizi alıyoruz. XY2 bileşiğinde kütlece birleşme oranı mx bölü my oranı x bölü 2 çarpı y diyoruz. X gördüğüm yere 2 yazıyorum. Y gördüğüm yere de 1 yazıyorum. 2 bölü 2'den 1 bölü 1 olur. O zaman demek ki %50'si X olur. %50'si de Y olur. Dolayısıyla bize Y'yi sorduğu için de %50 Y vardır diyebiliriz. Evet, soruya devam ediyoruz arkadaşlar. 18. soruya bakıyoruz şimdi.
Yine kütlece birleşme oranı verilmiş. Buna göre oranı soruyor bize. Kütle oranını soruyor, sabit oranı. Hemen bulalım. M azot bölü M oksijen oranı eşittir. 2 çarpı 14 bölü 5 çarpı 16. Sadeleştirmelerimizi yaptığımızda 8, 2'ye bölünür, 7'ye 4. Oradan 7 bölü 20 olarak sabit oranı bulmuş oluruz. 19. soruya bakalım şimdi. Yine 15,2 gram A2B3 bileşiği verilmiş. 5,6 gramı A'ymış. Hemen buradan B'nin kütlesini de bulabiliriz. 15,2'den 5,6'yı çıkarırsak geriye ne kalır diyoruz. 12'den 6 çıktı 6. 14'ten 5 çıktı 9. 9,6 gramı da B olur. Dolayısıyla M A bölü MB eşittir 5,6 bölü 9,6 olur. Bunu da sadeleştirdiğimiz zaman 7 bölü 12 olur. Dolayısıyla buradan da 2A bölü 3B şeklinde yazıyoruz. 12 ile 3 sadeleşir 4. 2'yi de buraya alırsak demek ki A bölü B oranı 7 bölü 8 olur. Evet, 7 bölü 8. Dolayısıyla bunu ikinci bileşikte yerine koyuyoruz. Yani AB2 bileşiğindeki oranı yazalım şimdi. M A bölü MB oranı eşittir diyoruz. MA bölü MB oranı eşittir. Evet. A yerine 7 yazıyoruz. B yerine de 2 çarpı 8 diyoruz. Oran 7 bölü 16 olur. Yani AB2 bileşiğindeki sabit oran 7 bölü 16'dır. Şimdi bize 9,2 gram AB2 bileşiği kaçar gram A ve B içerir diyor. Şimdi bunu yorumladığınız zaman 7 gram A ile 16 gram B tepkimeye giriyor. 23 gram bileşik elde ediliyor. Bize bunu 9,2 gram verilmiş. Yani 0,4 katı. Bunun 0,4 katını alırsak 6,4 gram. Yine 7'nin 0,4 katını alırsak 2,8 gram da A elementi bulunur diyebiliriz. Demek ki A'dan 2,8 gram, B'den de 6,4 gram alınmalıdır diyoruz. 20. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Yine bakın farklı iki bileşik verilmiş. Gene aynı soru. Hemen birinci bileşikteki kütle oranı mx bölü my oranı 3 çarpı x bölü 4 çarpı y diyoruz. O da 21 bölü 8'e eşitmiş. Sadeleştirirsek burada 7 kalır. 4 ile 8'i sadeleştirirsek 2. Demek ki x yerine 7, y yerine 2 yazacağız İkinci bileşikte. Yani x2, ym bileşiğindeki şimdi kütle oranını yazalım. Mx bölü my oranı eşittir. 2 çarpı x yerine 7, y yerine de n çarpı 2 yazıyoruz. Bu eşitmiş 7 bölü 3'e. Hemen baktığımız zaman şu 7'ler gider. 2'ler de sadeleşir. Burada n'in değerini 3 olarak bulmuş oluruz. Evet arkadaşlar. Bu dersimiz de burada bitti. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.